Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Yanımda bir arkadaşım var. Adı Muhammed Emin Gürler 8. Ona da abone olmayı unutmayın. Konuş bakayım Abdü. Bugün onunla birlikte Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Yavaştan başlayalım. Bir saniye arkadaşlar. Hazırlık bir saniye. Direksiyon sesimi düzeltiyorum. Kanka sende ne direksiyon seti var bu arada? Yanında yazıyor. V900S miydi lan seninki? Hayır, sen okumasını bilmiyordun gerçi değil mi oğlum? Biraz zor, zor okunuyor, evet, hak veriyorum burada. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın. Hangi tırı süreceksin kanka sen?
Ha?
Hangi tırı süreceksin?
Hangi
Kanka sen başla oyuna da ben bir saniye. Benim işim var.
Abi videoyu kestin mi?
Yok. Dur kesiyorum. Arkadaşlar arkadaşımız yeniden geldi. Bir işimiz oldu da. Şimdi biz bir uyuyalım. Bir saniye. Ben neredeyim lan, dur. Heh. Şuradan gideceğiz. Doydum doydum falan. Aramıyor ya. Yine bir dönüş yok, buradan değil, bir saniye. Arkadaşlar kafam karıştı da bir saniye. Şu an gidiyorum. Uyuyacağım biraz. Kamera inşallah güzel alıyorsun. Kamera.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu V900S direksiyon setinden oynuyorum. Ve bir gaz pedal var. Şimdi taksitimiz ödendi. Arıyor arkadaşımız. Tamam.
Ha.
Kanka görüntülü konuşacak. Neyse. Arkadaşlar. Kanka sen şu an hangi tırı sürüyorsun?
Ha?
Sen şu an hangi tırı sürüyorsun? Kanka.
Ha benimkinde yazmıyor ya.
Nasıl yazmıyor oğlum?
Ne bileyim silmiştir.
He tamam.
Ne yaptın lan?
Oha yoldan çıktım, yoldan çıktım. Dur dur dur. Arkadaşlar bir takım sıkıntılar oldu. Biraz sıkıntılar oldu.
Aynen kanka çok sıkıntı oldu.
Kanka evet bu arada sıkıntı oldu.
Ben de işte aynen dedim öyle oldu.
He. Kanka sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Sen nereye gidiyorsun?
Ne bileyim öyle sürer işte.
Kanka iş almadın mı? Alman lazım iş.
Ha almıştım doğru.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum.
Dur nerede?
Nasıl bahsedeyim ben?
Haritalara bas. Ha sen şeye gidiyordun, bana söylemiştin. Tamam. Neydi? İsveç'e gidiyordun sen, İsveç. Değil mi?
Evet.
Doydum doydum tamam hayatım. Arkadaşlar bu arada servise götürdüm. Çok boş yaptığımızın farkındayım. Pardon.
Pardon.
Niye çalışmıyor? Ha. Harita nerede oğlum? Harita yok beyler, dağılın. Dur harita yok, kayboldu.
Beyler dağılın beyler.
Harita yok, harita yok, harita yok.
Yedim kanka haritayı.
Aynen. F2 miydi lan harita? Yo.
Yedim kanka inanmıyorum.
He tamam.
Değil mi kanka?
Girdin evet abi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yolumuza çıkalım maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Adam gibi çıkalım arkadaşlar. Boş yapma oğlum. Arkadaşlar bu arada benim setlerim profesyonel birazcık. Lan niye? Ben bunu 30 bin liraya aldım. Siz de böyle bir sistem yapmak istemiyorsunuz. Bak en kötü sistem bende 30 bin lira. Hava atmak gibi olmasın ama. Kardeşim!
O ne ezan okunuyor.
Ne yapabilirim? Ezanı mı kapatayım hadi? Lan frene basıyorum. Gaz pedalları karıştırmış.
O maymuna dönüştüm iyice ya.
Aynı Borasın oğlum.
Oğlum beni bırak, arkadaşlarla konuş. Beni bırak.
Arkadaşlar kanalıma abone olup olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama Muhammed Emin Gürler 8 kanalına abone olmayın. Hiç videosuna abone olmayın.
Buna da abone olmayın. Buna da olmayın.
Şaka arkadaşlar, şaka.
Abonelikten çıkın.
Şaka.
Aboneyseniz.
Arkadaşlar şaka. Muhammed Emin Gürler 8 kanalına abone olmayı unutmayın. Ama like atmayı, şaka şaka like atmayı da unutmayın. 7 dakika oldu lan videoyu açalım.
Diyor.
20 dakika çeker miyim lan ben bu videoyu?
Ha, çeker diyorsan çek.
Ama boş yapmayak.
Diğer videolardaki gibi.
Diğer videolarda boş yapmıyoruz ki. Ben Euro Truck Simulator videosu paylaştım ya yine. Ona bakmadım lan ben.
Sen bir dakika sesin çarpıldı.
Oğlum araba neden gitmiyor lan?
Benim boyum nasıl herhalde.
Bir saniye.
Konuş lan. İyice konuş lan arkadaşlarla. İyice konuş la. Beni salla.
Arkadaşlar biz şu an nereye gidiyoruz? Bir saniye ben dondurdum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer takipçilerimden birisi bu deseni <laughs> konuşmayı öğrensem.
Bir saniye arkadaşlar. Ne oldu lan? Benim şey dondu kanka. Kanka benim dondu.
Ne?
Ekran.
Arkadaşlar buraları kesiyorum bir saniye. Arkadaşlar şu an Zürih'e doğru gidiyormuşuz. Pardon bir saniye.
Allah Allah. Allah
Bir daha tamam.
Allah.
Tamam. Zürih'e doğru gidiyoruz.
Yemin et.
Şuraları yapsam bugün biraz uzun olmasın ya. Bugün bu yolculuğu bitiriyoruz aga. Bugün bu yolculuğu bitiriyoruz.
Benim boyum olsun.
Arkadaşlar 900 dereceye aldım. Hep 270'te oynuyorum. 270'te dönmüyor ya.
Arkadaşlar. Size diyorum. Bu kaç yaşında biliyor musunuz mu?
Ne?
Arkadaşlar. Bu kaç yaşında biliyor musunuz mu? Çok küçük aslında.
Sen benden daha küçüksün bu arada.
Ben senden büyüğüm.
Arkadaşlar Kur'an çarpsın benden daha küçük.
Daha küçük değil lan, aramızda bir yaş var.
O küçük.